Hatay'ın İskenderun ilçesinde 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla tören düzenlendi. İskenderun kent merkezinde bulunan Atatürk büstünde düzenlenen törende İskenderun Kaymakamlığı, Garnizon Komutanlığı, İskenderun Belediyesi, Türkiye Muharip Gaziler Derneği ile Şehit ve Gazi Aileleri Dayanışma Derneği tarafından çelenk sunuldu. Çelenk sunma töreninin ardından saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Etkinlikler çerçevesinde İskenderun Millet Parkı Sosyal Tesisinde Kaymakamlık ve İskenderun Belediyesi tarafından şehit gaziler ve aileleri için kahvaltı düzenlendi. Törende İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Kıymetli Garnizon Komutanım, kıymetli paşalarım, değerli amirim, kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli başsavcım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli gazilerimiz, onların muhterem aileleri, kıymetli misafirlerimiz. Ben de bu güzel günde, bu güzel programda sizlerle bu güzel sofrada bir araya gelmenin memnuniyeti içerisindeyim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez de şunları söyledi.
Dününde, bugününde, yarınında savunacak olan gazilerimize, şehitlerimize sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur. Buradaki şehit ve gazi ailelerimizden yakınlarına şunu söylemek istiyorum. Ben bir evladınız olarak her zaman emrinizdeyim. Ne zaman emirleriniz olursa yanını başınıza biteceğine söz veriyorum, hakkınızı helal edin. Allah sizleri var etsin.
Törende konuşan İskenderun Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı ve Kıbrıs Gazisi Neşet Turhan ise şöyle konuştu.
Hepinizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Türkiye, Türk'ün Anadolu'daki 1000 yıllık varlığının sona erdirmek isteyen emperyalist güçler Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizi dört bir yandan işgal ettiler. Bu işgal ile yetinmeyip vatanımızı parçalamayı amaçlayan Sevr Antlaşması'nı milletimize zorla kabul ettirmek üzere Yunan ordusunu 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e çıkardılar.
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk ordusu Yunan ordusunu Polatlı yakınlarında Sakarya'da 22 gün 22 gece süren dünyanın en uzun ve en kanlı meydan muharebesinde yenerek bozguna uğrattı. Çareyi kaçmakta bulan Yunan ordusu bir sene sonra Dumlupınar'da aynı akibete uğratılarak 9 Eylül 1922'de topraklarımızdan tamamen atıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sebetiyle bizleri bir araya getirdin. Her türlü nimetlerini ihsan eyledin. Biz de vatan uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi yine bu yolda geride kalan yakınlarına, sevenlerine, dostlarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi.